Tütün kullanımı kalp krizleri, felçler ve kronik akciğer hastalığı gibi solunum yolu hastalıkları dahil olmak üzere birçok hastalığın önde gelen nedenidir. Dünya Sağlık Örgütü tütün kullanımının her yıl dünyada 8 milyon insanın ölümüne neden olduğunu, bu ölümlerin 1.2 milyondan fazlasının pasif içicilikten kaynaklandığını ve 65 bininin ise çocuklar arasında gerçekleştiğini belirtiyor. Tütün bağımlılığı ciddi anlamda insanlarımızı tehdit ediyor. Her yıl Türkiye'de 100 bin kişi tütün kaynaklı hastalıklar nedeniyle hayatını kaybediyor. Bir savaşta bile bu kadar insanınızı kaybetmezsiniz. Tütün ürünlerinin içindeki toksin, zehir, kansere neden olabilecek diğer maddeler yanan sigaradan havaya yayılarak içen kişinin yakınındakiler için de zehirli bir ortam oluşturuyor. Tütün kullanımı halk sağlığı açısından kritik bir sorun ve toplumun genel hastalık riskini ve yükünü arttırmakta. Tütün kullanımıyla mücadelede bireysel çabaların yanı sıra devlet politikaları ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliği de büyük önem taşımakta. Birlikte hareket ederek daha sağlıklı bir gelecek inşa edebiliriz. İnsanlarımızı kaybetmek istemiyoruz. Kurulduğu günden bu yana 1 milyondan fazla çağrı alan Yeşilay Danışmanlık Merkezlerimiz danışanlarımızın bağımlılıkla mücadelesinde yol gösterici oluyor.